Grafikte görüldüğü gibi düzeltme durumundan sonra yarı yarıya stop bölgemiz olan 21.70 bölgesini ve kesin stop bölgesi olarak da 19.95 bölgesini belirlemişiz ve şu anda gördüğünüz gibi yarı yarıya stop bölgesine yakın bir kapanışta bu haftayı kapatmış gözüküyor Aselsan ve bu durumda şu ara bölgedeyiz artık, yani üst şablon durumundan alttaki şablon durumuna geçtiğimiz için düzeltme durumu devam etmiş oluyor. Bu düzeltme durumundaki dip bölgemizde 19.95 bölgesi olarak gözüküyor ve kanalın alt bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge 19.95. 19.95 altına düşüş olmadığı sürece buradaki yükselişin düzeltme durumunun devamı olan şablon durumundaki bölge olarak takip edebiliriz. O bölgenin altında kesin stop yapmakta fayda var. Çünkü kanalın alt bölgesinin devamında 18 bölgesine kadar olan bir süreç durumu da gözüküyor. O yüzden 19.95 bölgesini stop bölgesi, kesin stop bölgesi olarak takip edelim. O bölgenin altına düşmeden yapacağı dönüşlerden sonraki durumlardaki de birinci direnç noktamız önünde 23.85 bölgesi ve daha sonra da 25.30 bölgesi olarak takip edebiliriz. 25.30 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonraki en önemli direnç bölgesi de 27.15 gözüküyor. Burada yapmış olduğu zirve bölümü hedef konumunda halen daha 29.15 bölgesi. O bölgeye doğru olan hareketlerin devamı için özellikle 19.95 bölgesinin altına düşüş yapmaması gerekiyor, şablon durumunun bozulmaması için. O bölgenin altına düşüş yapmadığı sürece şablon durumunun devamı sürdüğünden dolayı yükselişlerin devamını bekleme ihtimalimiz sürebilir.
Music licensing reimagined.
Grafikte görüldüğü gibi Ereğli'de de düzeltme durumu başlamış ve yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz 28.02 bölgesine yakın bir kapanışla bu haftayı kapatmış ve şablon durumundaki şu üçgen bölümümüzün içerisindeki sürece başlamış oldu. Yani düzeltme bölümünün içerisinde devam ediyor ve bu durumdan sonra da alt bölümde olan 25.80 bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip edilebilir. 25.80 bölgesinin Altına düşüşler olmadığı sürece şablonun devamı beklenebilir. Tekrar yukarı hareketlerde de direnç bölgelerini geçtikten sonra yükselişleri başlatma ihtimali oluşabilir. Fakat 25.80 bölgesinin altında düzeltme boyutunun aşağıya doğru devam ederek 21'li bölgeye kadar olma ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. O yüzden 25.80 bölgesini kesin stop bölgesi olarak mutlak surette takip edelim. Tabii yukarı hareketlerde de direnç noktası olarak takip edeceğimiz bölge burada gördüğünüz gibi üst bölümde bulunan ilk direnç noktası 30.85 bölgesi ve daha sonra 32 bölgesi. Ondan sonraki en önemli direnç bölgesi de 33 bölgesi olarak takip edebiliriz. Bu bölgelerin üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra yukarıda yapmış olduğu zirveyi test etme ihtimali ve oranın üstüne de çıkışlarda daha yukarıda yeni zirve bölümleri oluşturan bir grafik oluşumu meydana gelebilir. 25.80 altına düşüşler olmadığı sürece. Grafikte oluşan şablon durumuna göre bu haftayı üst bölümde kapatabilirse daha iyi olur demiştik. Şu üçgen bölümümüz tamamlandı bu hafta ve üst bölüme gördüğünüz gibi tam ara bölgedeki şablon durumundaki bölgede yatay bir hareketle ve o bölgede yine bir kapanışla haftayı kapatmış. Yukarı üst bölüme geçiş olmamış ve alt bölümde de kapanışlar çoğalmadığı için tam ara bölgedeki şu üçgen bölümü tamamlamaya çalışan bir şablon durumu var gördüğünüz gibi. Yukarı üst bölüme geçip şu üst bölümdeki üçgeni tamamlamak isterse buradaki direnç noktası olan 13.05 bölgesi takip edilebilir. Bu bölgenin üzerinde kapanışlar gerçekleşirse de daha yukarıya giden bir hareket olabilir. Şu an için en yakın direnç bölgesi tabii ki 12.25 bölgesi olarak takip edilecek. 12.25 bölgesinin üzerinde kapanışlar yapabilirse yukarı hareketleri büyük ihtimalle başlatmış olacak. Geri çekilmelerde de yarı yarıya stop noktası olarak 11.20, kesin stop noktası olarak da 10.90 bölgesini burada yapmış olduğu dip bölge olarak takip ediyoruz. O bölgenin altına düşüşlerde 10'lu bölgeye kadar olan bir düzeltme durumu meydana geleceği için bu bölgelerde yarı yarıya stop ve kesin stop bölgelerimizi takip edelim.
Artlist.io.
Grafikte görüldüğü gibi yarı yarıya stop bölgemizi test etmiş gözüküyor Kardemir D grafiği. Yani 12.05 bölgesini test etmiş ve o bölgenin üzerinde tekrar kapanışla burada yapmış olduğu üçgen bölümü tamamlamaya çalışan bir şablonla bu haftayı kapatmış gözüküyor. Bu ara bölgeye girerse şuradaki üçgen bölümümüzün içerisindeki süreç devam edebilir. Üst bölgede de yukarıdaki yapmış olduğu zirveden sonra tekrar geri çekildiği için bu zirve bölgesi direnç konumunu almış durumda. O bölgenin üzerinde kapanışlar olmadığı sürece, yani 13.60 bölgesi, 13.60 bölgesinin üzerinde kapanışlar olmadığı sürece daha yukarı gitme ihtimali yok. Burada hedefler gerçekleştiği için yeni hedef bölgemiz 15 demiştik. O yüzden buradaki 13.60 bölgesini geçtikten sonra üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra 15 hedefini gerçekleştirme ihtimali oluşabilir. Tabii bu durum gerçekleşmesi için de geri çekilmelerde öncelikli olarak birinci destek bölgesi kısada 11.45 ve daha sonra 12.25 ve kesin stop noktamız olarak da 10.65 bölgesini takip ediyoruz. 10.65 bölgesinin altına düşüşler olursa diğer aşağıdaki kanal durumunun dip bölgesi olan 9'lu bölgeye kadar dahi düzeltme durumları meydana geleceği için bu bölgelerdeki destek noktamızı yarı yarıya stop ve kesin stop noktalarımızı da önemli bir şekilde takip edelim. O bölgelerin altına düşüşlerde kesin stop noktamızı mutlaka değerlendirelim.
So much love in a touch. Show my gratitude.
Grafikte gördüğünüz üzere yarı yarıya stop bölgemize yakın bir kapanış meydana gelmiş 9'lu bölge ve o bölgenin altındaki kapanışlardan sonra tekrar üste çıkmaya çalışan bir kapanışla durumu bu hafta kapatmış gözüküyor. Ve alttaki 8.45 bölgemizde kesin stop bölgesi olarak takip ediyoruz. Ve daha sonraki en önemli bölgede tabii ki buradaki en alt bölgedeki kanal durumumuzun orta bölgesi olan destek bölgemiz en önemli destek 7.95. Bu bölgelerin altına düşüşlerde şablon durumunun bozulacağı için daha aşağıdaki düzeltme durumlarına geçiş durumları meydana gelebilir. Bu bölgeden sonraki yakın direnç bölgemiz, en önemli direnç bölgemiz 9.25 ve daha sonra da burada görmüş olduğunuz gibi direnç olarak çalışan 9.75 bölgesi önemli direnç konumunu sürdürüyor. Bu bölgelerin üzerine kapanışları sağlayabilirse yukarıdaki hedef bölgesi olan 11.35 bölgesine kadar yükselişleri de yapma ihtimalini çoğaltabilir. Öncelikli olarak tabii ki burada 9.80 bölgesini mutlak surette geçilmesi gerekiyor. Bu bölüm geçilmediği sürece yukarı hareketlerin devamı oluşmadan geri çekilmelerde tekrar bu ara bölgedeki şu üçgen bölümümüzün içerisindeki süreç meydana gelebilir. Tabii bu hareketleri güçlenme olarak hareketleri olarak takip edebiliriz. Yeter ki aşağıdaki şablon durumundaki kesin stop noktası ve şu kanal bölümündeki en önemli destek noktasını bozmasın.
Music licensing reimagined.
Grafikte gördüğünüz gibi 30 bölgesindeki hedef durumumuz halen daha devam ediyor. Tabi o bölgeye test edildi, yaklaşıldı fakat üzerine geçiş olmadığı için yeni hedef bölgesi belirlemedik. Tabi yeni hedef bölgemiz 30'lu hedeften sonra 35 bölgesi olacak büyük ihtimalle. Fakat şu an için gördüğünüz gibi bu üçgen bölümümüzün içerisindeki süreç devam ediyor. Yarı yarıya destek bölgemiz 25.75 bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak da 23.15 bölgesini takip ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşlerde şablon durumunun bozulma ihtimali ve 20'li bölgenin altına düşüşte kesin stop olarak, yani kanal durumundaki şablon durumunun bozulacağından dolayı o bölgelerin altında mutlaka stop yapmakta fayda var. Bizim için şu anda yarı yarıya stop bölgesi olarak 25.75 bölgesi önemli ve daha sonra da 23.15 bölgesi kesin stop noktası olarak takip ediyoruz. 30'lu bölgenin üzerinde yapacağı kapanışlar gerçekleşirse ve o bölgedeki kapanışlarda hacimsel durum meydana gelirse 35 ve daha yukarısı için hedeflerini sürdüren bir Türk Hava Yolları grafiği izleme ihtimalimiz çoğalabilir.
Reimagined.
We touch, girl, it's oh, it's so divine, yeah, yeah, yeah.
Grafikte görüldüğü gibi Tekfen şablonunda net bir çalışma meydana gelmiş bu hafta için. Tam üçgen bölümümüzün içerisindeki hareketler devam ederken bir geri çekilme ve belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesine net bir şekilde test etmiş 21.09 bölgesini ve oradan tekrar tepki vererek üçgenin içerisine girmiş. Yani burada şablon durumunu net bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Bu şablon durumunda da bu üçgen bölümün üzerine kalıcı kapanışlardan sonra üst bölümlere doğru giden sürecin başlama ihtimali oluşmuş olacak. Buradaki durumda şu an için şu bölgede çalışan direnç noktası yakın direnç noktası olarak burada 25.15 bölgesi gözüküyor. 25.15 bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarıdaki direnç noktası olan 26.10 bölgesi en önemli direnç noktası olarak çalışacak. O bölgeyi geçebilirse burada yapmış olduğu zirve bölümünü test etme ve daha yukarıdaki 35'li hedeflere doğru giden bir Tekfen grafiği izleme ihtimalimiz olabilir. Buradaki aynı şekilde yarı yarıya stop bölgesi 21.10 bölgesi çalıştığı sürece ve en alt bölgedeki kesin stop bölgemiz olan 18.85 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini halen daha sürdüren bir Tekfen grafiği izliyoruz.
To blow each other's mind. Oh, because
Grafikte görüldüğü üzere yarı yarıya stop bölgemiz olan 170 bölgesine test etmiş gözüküyor ve üst bölüme doğru da gitmek isteyen bir grafik oluşumu meydana gelmiş. En alt bölgedeki 152 bölgesini kesin stop noktası olarak belirlemişiz. O bölgeye kadar olan durumlarda şablon durumunda herhangi bir bozulma olmaz. O bölgenin altına düşüşte kesin stop bölgesi olarak takip ediyoruz ve şablon durumunun bozularak daha aşağıdaki yüzlü bölgeye kadar olan dahi düzeltme durumunu meydana getiren kanal durumu devam ediyor. O yüzden buradaki yarı yarıya stop bölgesi 170 bölgesi ve 152 bölgesini önemseyerek takip ediyoruz. Buradan dönüşlerde şablon durumunun devamında Birinci direnç noktası olarak en yakın direnç noktası olarak takip edeceğimiz 185 bölgesi var ve daha sonra en önemli direnç noktası olarak da 202 bölgesi gözüküyor. 202 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse burada yapmış olduğu zirve bölümü olan 221 bölgesini test etme ihtimali ve o bölgeye geçip üzerinde kalıcı kapanışları yaparsa da yeni hedef bölgesi olarak 255 bölgesini belirleme ihtimalimiz oluşan bir grafik oluşumu meydana gelebilir.
Because
Artlist.io.
grace.